Merhaba, bugün ODTÜ LODOS Topluluğu olarak 6 Ekim Dünya Serebral Palsi Günü'ne özel bir içerik hazırladık. Yanımda Melek abla var. Kendisi İpek adında serebral palsili çok tatlı bir kızın annesi. Ve ben Melek ablaya serebral palsinin sosyal hayatı nasıl etkilediğiyle ilgili sorular soracağım daha çok. Soruları sormadan önce şimdiden hem topluluk adına, hem kendi adıma, hem de izleyen herkes adına teşekkür ediyorum. Çünkü aslında bazı konuşulmayan, geri durulan konular hakkında sorular hazırladık. Umarım ki bu çaba hem toplum içindeki farkındalığı pekiştirir, hem de herkese her yönden bir rehber niteliği taşır. Hemen Melek ablayı ve İpek'i biraz daha detaylı tanıyalım.
Hı hı. İpek 2013 doğumlu, serebral palsi tanılı bir kız. İpek serebral palsinin aslında her çeşidindeki yaşayan problemleri yaşayan bir çocuk. Yani görsel alanda, fiziksel alanda, konuşma, iletişim konusunda yaşıyor bir sürü problem. Bunların hepsini yaşadığı için aslında birçok çeşidini görüyoruz serebral palsinin İpek'te. Ben de onun annesiyim. Onunla ilgileniyorum. Eğitimlerine yardımcı oluyorum aynı zamanda.
O zaman şöyle hemen ben buradan konuyu ilk sorumuza bağlayayım.
Hı hı.
Şöyle ki İpek'in serebral palsili olduğunu ilk kez nasıl öğrendiniz, nasıl anladınız?
İpek erken doğdu. 33 hafta 5 günlük dünyaya geldi. Ama biz böyle erken doğumdan kaynaklı sık sık doktora gidiyorduk. Doktor 9 aya kadar hani hiçbir şey olmadığını bize söylüyordu. Halbuki bizde bir şaşılık ve kabızlık vardı. Kabız da değildi ama yani hani yapmakta zorlanıyordu. Bunun tamamen kasların güçsüzlüğüne bağlı olduğunu sonradan öğrendik. Doktorumuz bizi hiçbir yönlendirmeye sokmadı. Sonra biz İpek'in başını kısa süreli ve oturmaya geçişlerinde sıkıntı yaşadığını fark ettiğimizde bir nöroloğa gittik. Nörolog direkt zaten 5 ay geri olduğunu, 4,5 aylık hareket ettiğini söyledi 9 aylıkken. Sonrasında yani EEG çekildi, MR çekildi. EEG'de hiçbir şey çıkmadı. Epileptik bir durumu yoktu. Ama MR'da ölü hücreler ortaya çıktığında aslında doğumda oksijensiz kaldığı ortaya çıktı ve teşhis konuldu.
Anladım. Peki serebral palsi hakkında biraz daha genel bilgi sahibi olmak adına ikinci soruyu sorayım.
Hı hı.
Serebral palsi için bilinen genel yanlış yargılardan 3-5 tanesi nelerdir?
Serebral palsi çocukların hayata hiçbirinin katılamadığını düşünüyorlar. Yani aslında serebral palsi kelimesi insanların günlük hayatında yok da spastik çocuk kavramıyla daha çok biliniyor. Halbuki spastik çocuklar farklı, yani serebral palsinin birçok alanı var. Biri hipotoniktir, daha gevşektir, biri daha çok kasılıdır çocukların ya da bunları az az yaşarlar hani günlük hayatlarında, çok mutlu olduklarında, çok kızdıklarında gibi dinamik yaşadığı spastisiteler de vardır. Ama insanlar serebral palsi çocukların ya da bireylerin Büyük bir oranın zannederler ki zeka problemi yaşadıklarını. Halbuki serebral palsi çocuklarda küçük bir alan, yani zeka problemi yaşar ve hayata zaten katabilecekleri çok fazla şey vardır. Bedensel olarak yaşadıkları problemleri aslında zihinsel olarak her zaman yaşamazlar. Her çocuk yaşamaz yani.
Anladım. Peki, biraz da İpek'in özeline yönelirsek.
Hı hı.
Onu en çok zorlayan, üzen durumlar daha çok sosyal çevre ağırlıklı mı oluyor yoksa onun tedavi süreci ağırlıklı mı oluyor?
Aslında burada ağırlık olarak yani sosyal alan tabii ki onu zorluyor. Mesela şimdi bir İpek etrafında çok fazla çocuk olmadığı için her çocuğu gördüğünde bir küçük, aslında ben ona küçük insanlar diyorum.
Hı.
Etrafında büyük insanlar olduğu için sürekli küçük insanlar gördüğünde problem yaşıyor.
Hı hı.
Yani arkadaşı yanımıza geldiğinde problem yaşıyor. Genelde benimle daha kısıtlı yaşamak istiyor. Yani insanlara odaklı değil de benimle yaşamak istiyor. Tedavilerde tabii ki hani İpek'in genelde seveceği tedavilere yönelik gitmek istiyorum. Yani ağladığı bir tedavi sürecinde durmam açıkçası. Ama eğer ağladığı bir tedavi sürecinde olsaydık tedaviler onu daha çok zorlardı.
Anladım.
Ama ben genelde hep mutlu olduğu tedavilere yönelik hareket ettiğim için ya ağlıyorsa bir daha zaten götürmem. Hani mutluysa eğer de tedaviye devam ederiz.
Anladım. Bu da güzelmiş. İpek'le beraber kalabalık bir ortamdayken, mesela AVM, park gibi, etraftaki insanlardan aldığınız en olumsuz tepki neydi?
Hı hı. Şimdi biz birçok olumsuz tepki aldık şu ana kadar ama iki tanesi var böyle hani aklımdan hiç çıkmayan. İstanbul'daydık, bir AVM'deydik, korona sürecinden önceydi. Ben tam o sırada babasını bekliyordum İpek'in. İpek de bebek arabasındaydı. Döndü dedi ki, yani affedersiniz bu kelimeyi kullanacağım ama eşek kadar kız olmuş hala niye bebek arabası kullanıyorsun dedi bana. Ben de o an durdum aslında, ilk başta sustum ama sonrasında işte yürüyemiyorsa eğer bunu kullanmak zorunda kalırız amca dedim.
Evet.
O an çok utanarak gitmişti ama insanların herkesin hayatına müdahale etmek gibi bir kuralı var ne yazık ki.
Maalesef.
Bir de asansörde çok sıkıntı yaşıyoruz biz. Yani yürüyebilen herkes asansör kullanıyor. Çok ilginç ama halbuki AVM'de hem yürüyen merdiven de var, hem asansör de var.
Hı hı.
Ama insanlar yürüyen merdiveni kullanmak yerine asansörle daha çabuk çıkacaklarını düşünerek bize öncelik sağlamadan kendileri öncelik geçiyor her zaman. Bununla alakalı da bir tartışma yaşamıştık. İşte inanmıyorum, işte yani özel gereksinimli olduğuna inanmıyorum falan demişti bize.
Hı hı.
O sıra bir tartışmaya girmiştik ama yani bu alanda daha fazla tepkiler oluyor yani genelde.
Anladım. Peki şeyi merak ettim. Mesela asansörde kalabalık bir asansörse ve işte bir kişiyle böyle bir tartışmaya girdiğinizde asansördeki diğer insanların daha böyle tepkisi ne yönlü oluyor?
Hı hı. Hı hı.
Hiç böyle bir durumla oldu mu?
Ya asansördeki insanlar da aynı fikirde oluyor tabii. Yani İşte diyor ki insanlar diyor özel gereksinimi kullanıyor diyor bana orada teyze.
Anladım.
Ben de diyorum ki niye kullansın ki diyorum. İşte kaç tane kandıran insan var diyor, sen görmüyor musun diyor. Ama neden kandırayım ki? Neden çocuğuma böyle bir şeyle asansör, aynen, yani bebek arabası olan, yani küçük çocuğu olan ve özel gereksinimi olan çocuklara ya da büyüklere öncelik vermek gerekiyor yani her zaman.
Evet. Ki asansör kullanmak kadar aslında doğal bir şeyle. Evet.
Ama insanlar genelde onu kullanıyorlar ve böyle bir laf söylediğinde tabii ki insanların da farkındalıkları var. Hani daha böyle aslında okum yani şey de değil. Üniversite mezunu veyahut da şey de değil. Yani geçen bir Instagram'da birini görmüştüm. Üniversite okuyan bir kız şey yazıyordu orada. Sanki öyle bir kitap yapmışsınız ki görme engelliler için yapmışsınız gibi diye yazmıştı. O kadar çok üzüldüm ki. Neden böyle farkındalık bu kadar zayıfken hani bizim orada tartıştığımız teyzenin de bence farkındalığı yüksekti ama hani onun öyle insanlara öyle bir tepkisi oluşmuş ki bütün özel gereksinimli insanların kullandığını düşünüyor bu durumu.
Evet.
Halbuki aynı duruma kendisi düşse inan orada zorda kaldığında asansörü kullanması gerekiyor ama farkında değil. Yani biz zorunluyuz çünkü bizim alternatif bir şeyimiz yok ama sen yürüyebiliyorsun, kullanabilirsin yani.
Evet. Bu durumu kullanmak en doğal ihtiyaçlarınızdan biri aslında yani.
Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Evet. O zaman biraz da günlük yaşantınızdan devam edersek bir soru daha sorayım.
Hı hı.
Günlük hayatta en çok karşınıza çıkan 3-5 engel nedir diye sorsam.
Yani genelde biz rampalarda çok zorlanıyoruz. Merdivenlerde çok zorlanıyoruz. Ya da bir AVM'ye gittiğimizde genelde hani otoparklarda böyle hani özel gereksinimli insanların kullanabileceği otoparklarda sıkıntı yaşayabiliyoruz bazen.
Hı hı.
Hani park ederken ilk soru hani İpek'i görmedikleri için ilk önce beni gördükleri için ya sen özel gereksinimli misin ki buraya park ediyorsun kelimesini duyuyoruz. Sonrasında kartı gösteriyoruz.
Hı hı.
Hani zaten kartı göstermekte hiçbir problem yok. Zaten kartı arabanın önüne koymamıza rağmen her seferinde bu durumla karşılaşıyoruz.
Evet.
Aslında güzel bir şey aynı zamanda ama önce bir dikkat etmek gerekiyor. Belki beklemek gerekiyor bunu yap.
Belki üslup biraz daha farklı olabilir bunu sorarken ki.
Evet, aynen öyle. Aynen. Bakışlar da aynı şekilde öyle oluyor. Sonra genelde evin çevresinde yani bir yere gideceksek asansör yoksa ya da götüreceğimiz alanda rampa varsa, merdiven varsa, her merdivende rampa yoksa onlarda sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı. Anladım. Peki, İpek'in yaşıtlarının ona karşı tutumu yine böyle 3-5 kelimeyle özetlenecek olursa nasıl özetlenir?
Aslında çocuklar çok çok daha farklılar. Yani hani büyükler bakışlarıyla daha çok şey yapıyor ama çocuklar gelip işte neden konuşamıyor ki? İşte eğer salyası akıyorsa neden kusuyor ki gibi kelimeler.
Daha meraklı oluyorlar.
Daha meraklı oluyorlar ama birazcık da acımasız olabiliyorlar kelimeleriyle.
Tabii ki bunu şu an İpek anlayamadığı için birazcık daha ben anlıyorum. Hani ben onunla konuşmak istiyorum ama o benimle konuşmak istemiyor diyorlar. Ya da mesela ailesi geliyor, aa diyor, hani o özürlü özürlü diyor, böyle çekiyor kenara.
Ailesi genelde.
Ailesi de evet böyle yaptığı oluyor. Ama bizim hani akrabalarımızda hiç böyle bir şey yok. Yani herkes İpek'i çok çok daha fazla sever. Daha çok dikkat ederler her şeye, hareketlerine. Fakat çevrede böyle gittiğimiz yerde genelde gözler hani dikkatlidir. Ama ben her zaman söylüyorum, eğer bakıp da gülümsüyorsanız İpek'e sorun yok hani.
Anladım.
Ama farklı acıyarak ya da hani bakıyorsanız orada bir sıkıntı vardır. Ben rahatsız oluyorum yani. Bir keresinde böyle bir amca <laughs> gelmişti, demişti. Ya kızım bak sen alıyorsun değil mi bunun parasını demişti mesela.
Aa.
Evet yani öyle amcalar da olmuyor değil yani.
İnsanlar bazı durumlara karşı fikirlerini belirtirken aslında bilinçli ya da bilinçsiz çok acımasız olabiliyorlar bazen.
Evet, aynen.
Cidden her konuda üslup hani en önemli nokta galiba.
Evet. Yani bir çocuktan bunu bekleyemeyiz zaten üsluptan. Çünkü zaten sadece o merak ettiğini soruyor.
Evet.
Hani o İpek'i tabii ki farklılaştırıyor o da yaşıt olarak yani öğrenecek ama öncelikle bence bu yaştaki çocuklara bu tarz çocuklarla karşılaşacağına nasıl tepkiler vereceğine hazırlıklı olması için küçükten bunun normal bir şey olduğunu belirtmeleri gerek.
Hazırlıklı olmaları gerek.
Yani en büyük farkındalık oradan başlayacak.
Gerçekten öyle.
Yani mesela sizin gibi gençlerin bu tarz bir farkındalık olayına gitmeleri aslında en güzeli. Çünkü siz ve sizin çocuklarınız aslında bunu bilerek büyüyecekler. Ama benim en çok zaten şu an istediğim de o. Hani insanların çocuklarına bunu belirtmeleri. Ya herkes aynı değil. Herkes farklı gelişir. Herkesin karakteri farklı olduğu gibi.
Evet.
Yani İpek evet farklı gelişen bir çocuk. Tipik gelişen çocuklara göre farklı ama o da normal bir çocuk aslında. Normal kelimesi altında değerlendirilmesi gerekiyor.
Evet. O da İpek'in normali. Hani ben çok agresif, çok sinirli ya da çok duygusal bir insan olabilirim.
Evet, o da İpek'in normali.
Karakter özelliklerimdir.
Aynen öyle.
Bu beni diğer insanlardan ayıran özelliklerimdir.
Evet.
Ve İpek'in de yine onu diğer insanlardan ayıran bir birey olarak özellikleri var aslında. Bu onun farklılaştırılması gereken bir konu değil gerçekten.
Aynen öyle. Normalleştirmek için çocuklara bunu öğretmek gerek.
Evet. O zaman şimdi biraz daha serebral palsili bireylerin çoğunluğuna hitap eden sorular sorayım ben.
Hı hı.
Bunlardan birincisi şu. Şu an içinde bulunduğumuz durumu da göz önünde aldık ve merak ettik.
Hı hı. Hı hı.
Uzun süre kapalı bir alanda kalmak, tıpkı karantina gibi serebral palsili bireyleri daha zor duruma sokan bir durum mu? Hani daha böyle olumsuz şeylere sebep oluyor mu? Ayrıca koronavirüs yani onlar için ekstra bir risk etkenine sahip mi?
Koronavirüs döneminde biz karantinadayken İpek uzun süre evde kaldı, sıkıldı.
Psikolojik olarak etkileniyor çocuklar. Normalde dışarıya çıkıp gezmeyi seviyorlar çünkü hava almayı. Ne kadar çok insanlarla hani İpek böyle haşır neşir olmayı sevmese de hava almayı, açık havada bizimle yürümeyi, işte biz onu tutup yürütüyoruz. Bunları çok istiyor. İşte burada bisiklete binmek gibi. Bunları yapmadığı zaman tabii ki psikolojik olarak çok etkileniyor ve agresifleşebiliyor yani. Çünkü rutinleri olan çocuklar bunlar. Belli haftalık belki çıkması gerekiyor 2-3 kere, belki daha fazla da çıkması gerekiyor. Aynı zamanda tedavileri de oluyor. Rutinleri değiştiği zaman agresifleşiyorlar ve değişiyorlar. Hani üzülüyorlar, uyku saatleri değişiyor vesaire. Korona şimdi akciğer problemi yaşayan birçok insanda tehlikeli olduğu gibi serebral palside de olabilir.
Sıkıntılı.
Çünkü yatan çocuklar normal nefes alamazlar. Yani organları normal çalışmaz aslında bizim gibi. Çünkü biz yürürken organlarımız farklı çalışıyor, nefes alıyoruz. Onlar yatarken veyahut da otururken, yürürken nefes almaları farklı olduğu için koronanın da tabii ki bir tık daha bizim için farklı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü organlar farklı çalışıyor ve hani böyle bir tip durumda hastaneye yatmak, aileden ayrı kalmak gibi travmatik olaylara yer vermemek için daha dikkatli davranıyoruz koronadan dolayı.
Aslında çok da onlara farklı bir durum yok. Ben de mesela okula gidemediğim için ya da evden çıkamadığım için hani ailemin kendi evimin içinde bile çok agresif tavırlar sergilediğim oluyor.
Hı hı. Evet. Evet, aynen öyle.
Yine aslında pek de farklı bir durumu yok olayın.
Hı hı. Evet.
O zaman bir de şunu sorayım. Agresiflik konusuna değinmişken, madem serebral palsili bireylerin çoğunu kızdıran bir hani ortak bir hareket var mıdır?
Bence düzenleri, yani düzenleri bozulduğunda, rutinleri bozulduğunda hepsi agresifleşiyor gibi geliyor bana. Çünkü İpek de öyle. Mesela sabah kalktığında yiyeceği yemek, işte sonrasında mesela evi toplayacaksak birlikte onu yapmak, işte dışarı çıkacaksak belli bir düzende kıyafetini giyecek ve hemen çıkacak, ağlayacak. Biraz sabırsız belki, hani rutin bozulmalarında yaşadığı sıkıntılar bence genel CP'de olduğu. Yani şey gibi değil ama farklı özellikler, farklı hastalıklar gibi değil, hani durumlar gibi değil ama onların da kişisel aslında daha çok yaşadığı sıkıntılar oluyor tabii, rutin bozulması gibi.
Anladım. O zaman bir de şunu soralım. Sizce serebral palsili bireylerin ihtiyaç duydukları en önemli hukuki düzenleme nedir?
Bence bu heyet raporları çıkartılırken yaşadığımız çok büyük bir problem var. Mesela şu anda korona var ve biz korona varken sürekli hastaneye gidip raporu değiştirmemiz gerekiyor. Bazı insanlara işte 3 yıllık veriyorlar, bazı insanlara 2 yıllık heyet raporları veriyorlar. Bunlar yüzdelik oranlar yani. Özel gereksinimin ne kadar yüzdelik oranı hakkında verilen bir rapor.
Gidiyoruz hastaneye, bir sürü doktor geziyoruz tek tek ve bunların hepsine ayrı ayrı randevular almak zorunda kalıyoruz. Bence onları en çok zorlayan bu dönemler olabiliyor. Yani hukuki olarak bunun önüne geçilmeli. Yani hani serebral palsi çocuğun zaten belli bir oranda özel gereksinimi var ve bunu nasıl hani daha kolay çıkartabiliriz bu raporu? Öncelikle bununla alakalı bir hukuki işleme gidilmeli, hayata geçirilmeli. Ve okullarla alakalı birçok çocuk okula alınırken sıkıntı yaşıyor. Yani hani eğer bir damga vurulduysa serebral palsi, öncelikle okuldaki görevliler, öğretim üyeleri hemen öncelikle bir ön yargıya kapılıp almak istemiyorlar. Bu çocuk yapabilir mi? Halbuki birçok serebral palsi çocuk sadece fiziksel engel yaşıyor yani. O yüzden okula alınabilmeleri daha kolaylaştırılmalı diye düşünüyorum hukuki olarak.
Anladım. Bir de kendimin de bizzat merak ettiği bir konuya değinmek istiyorum.
Hı hı.
Biz bu konuya daha önceki söyleşilerimizde de topluluk olarak değinmiştik. Ben bir de sizden duymak istedim bir anne olarak da. Serebral palsili birini gördüğümüzde ona sormadan yardım etmeye kalkışmak aslında doğru bir davranış olur mu?
Bence olmaz. Öncelikle onun alanına, normal bir bireyin alanına girerken ona sormadan hareket eder misiniz? Etmezsiniz.
Etmeyiz, evet.
O zaman yine normal bir kişi olarak görerek ona da önce danışmalıyız. Ondan sonra yardımda bulunmalıyız diye düşünüyorum.
Evet. Biz de bu sonuca varmıştık.
Evet.
Güzel oldu bunu tekrar teyit etmek.
Evet.
O zaman konuya biraz da ailelerin nasıl etkilendiği yönünden ele alalım. Şöyle ki serebral palsili bireylerin ihtiyaç duydukları tedavi yöntemleri ve masrafları bir aileyi ekonomik açıdan nasıl etkiliyor? Biz bunun hakkında da bayağı merak içerisindeyiz.
<laughs> Şöyle normalde bir farklı özel gereksinimi olan çocukların mezun olma durumları olabiliyor. İyileşiyorlar. Hiperaktivite gibi sorun yaşayan çocukların ya da otizm gibi olabiliyor. Yani sürekli almak zorunda kalmıyorlar ve bulundukları tedaviden mezun olabiliyorlar.
Evet.
Fakat serebral palsi çocukların mezun olmaları bir tık daha zor. Hatta çok zor diyebilirim. Çünkü fiziksel bir problem yaşıyorsa fizikseli hayatına katmak zorunda. Yani istiyorsa 30 yaşına gelsin, eğer fiziksel bir problem yaşıyorsa, sadece bir ayağında kasılma bile varsa yürüyebiliyorken bunun için tedavi almak zorunda.
Evet.
O yüzden uzun süreli bir tedavi süreci olduğu için ve bizim hep beklentilerimiz her tedaviden farklı. Ergoterapi alıyor İpek, fizyoterapi alıyor, hipoterapi alıyor, hidroterapi de alabilir hani gerekse. Yani birçok tedaviler alıyor, ABM alıyor, İpek farklı Amerika'dan gelen bir yöntemi kullanıyoruz. JKA diye bir yöntem alıyor. Bunların hepsi aslında farklı bir maddi kaynak gerektiriyor ve hepsinin maddi kaynağı da çok büyük kaynaklar aslında.
Evet.
Belki çocuklara hani Devlet olarak daha farklı, hani serebral palsi çocuklara daha farklı bir eğitim şeklinde tedavilerin gidebileceği bir alanlar kurulabilir. Belki bunları mesela 30'dan 90 seansa kadar seans aralığı veriliyor bunlar ama hepsi mesela 30'a kadar geldiğinde devletten alacağın seans sayısı, 60 için tekrar bir rapor alıyorsun, sonra 90 için tekrar bir rapor alıyorsun hastaneye giderek.
Çok uğraştıran süreçler.
Çok uğraştıran süreçler. Aslında bunu daha uzun tutabilmek, belki daha kısıtlı tutmak yerine daha rahat bırakabilmek serebral palsi çocukları adına belki tedavileri daha karşılanabilir bir duruma getirebilir.
Anladım. Bir de şunu soralım. Sizce serebral palsili evladı olan ailelerin akraba çevresi tarafından maruz kaldığı herhangi bir baskı var mı?
Şimdi bizim akrabalarımızda hiç öyle bir baskı olmadı. Ama tabii etrafımızdan duyduğumuz oluyor, hani şu kelimeyi çok hani söyleyen oluyormuş, hani öyle duymuştum. İşte bizim ailede böyle yok, neden, hani nasıl olmuş olabilir gibi kelimeler. İşte bazen serebral palsinin çok az bir kısmını yaşayan çocuklar da var. Hani ya işte çocuğun hiçbir şey yok ama sen tedavilere götürüyorsun, işte masraf harcıyorsun gibi de olabiliyor.
Anladım.
Hani boyutları değişiyor tabii.
Anladım. Bir de şunu soralım. Bir anne olarak yeni serebral palsili birey annelerine tek bir cümle söyleme hakkınız olsaydı ne söylerdiniz?
Bence daha küçükken ortaya çıktığında anı yaşasınlar ve sevgiyle hayatına en güzel sevgiyle tedavi sürecini en çabuk şekilde başlatsınlar. Aslında bu durumu önce kabullenmek mi gerekir, kabullenmemek mi gerekir üzerine çok duruyorum böyle konuştuğum arkadaşlarımla. Bence kabullenmek gerekir ama bunun boyutu fazla olmamalı, yani olmamalı. Neden şöyle, ben bunu kabul ediyorum, aa zaten benim çocuğum böyle deyip bırakırsak olmaz.
Olmaz.
Ama umudumuzu en üst seviyede tutup biz bunu kabul ettik ama bunu en güzel şekilde aşacağız dersek ve tedavi sürecine en çabuk şekilde başlarsak o zaman çocuğunuza çok çok daha büyük katkı sağlarsınız. Çünkü erken teşhisin ve erken dönemdeki tedavinin altın değerinde faydası var serebral palsi çocuklarda.
Son olarak da konunun farkındalık boyutuna değinmek istiyorum ben.
Hı hı.
Sosyal medya üzerinden farkındalık çalışmaları yaptığınızda aldığınız tepkiler genelde ne ağırlıklı oluyor? Daha pozitif yorumlar mı, negatif yorumlar mı?
Aslında daha çok pozitif yorumlar alıyoruz. Belki belli bir kısma şu anda hitap ettiğimiz için belki daha çok kişiye ulaşmış olsak tabii ki hani o zaman alacağımız tepkiler de değişebilir. Benim YouTube kanalım var İpek adına. Orada ve Instagram adresinde aldığımız şu ana kadar bütün hani yorumlar çok güzel. Fakat daha büyük bir kısma hitap ettiğimizde tabii ki çeşitli insanlar olduğu gibi bize gelecek tepkiler de değişecektir. Türkiye'deki farkındalık düşük. Yani onu söyleyebilirim serebral palsi adına. Çünkü insanlar Fark etmiyorlar yani. Bunu normalleştirmiyorlar. O yüzden sizin gibi gençler bunun önüne geçeceklerini düşünüyorum.
Umarım. O zaman bir de son olarak madem Türkiye'deki farkındalığa değinmişken şunu sorayım. Türkiye'deki serebral palsi farkındalığına 10 üzerinden kaç puan verirdiniz? Bu puanı vermedeki en önemli etken nedir?
Yani ben %30 diye düşünmüştüm <laughs> ama yani %30 diye düşünüyorum yine. Çünkü insanlar fark etselerdi biz parklarda ya da AVM'lerde ya da gittiğimiz toplumda insanların bakışları böyle olmazdı. Ne zaman ki onlar değişecek, gülmeye ve gülümsemeye geçeceği zaman, bize daha güzel baktıkları zaman o zaman değişeceğini düşünüyorum.
Evet.
Farkındalığın arttığını o zaman görebilirim ancak.
Umarım o zaman o ilginç bakışlar yerine daha çok gülümsemeye, daha çok hoşgörüye bırakır.
Evet, aynen öyle. Evet, İnşallah.
O zaman şöyle söyleyeyim. Açıkçası ben bugün çok fazla şey öğrendim.
Hı hı.
Ve serebral palsi sosyal bakımdan bir de bir anne olarak senin gözünden hani güzel bir şekilde ele aldığımızı düşünüyorum.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Tekrar çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Hem topluluk adına hem kendi adıma.
Umarım güzel bilgiler vermişizdir.
Gerçekten öyle oldu. Artık ben serebral palsinin biraz daha farkındayım.
Çok.
Senin böyle son olarak söylemek istediğin şeyler var mı?
Birçok böyle toplulukların güzel şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum. Sizi bu yüzden tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çok keyifle cevap verdim. Senin sorularını dinledim. Umarım çok faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.